Merhabalar hanımlar. Şimdi size birkaç detaydan bahsedeceğim. Dikiş makinemizde dikişimizi dikerken bir anda makinemizden takur tukur sesler gelmeye başlıyorsa benim ilk baktığım şey acaba ipim horozumda duruyor mu? Eğer ip horozdan çıktıysa çıkaracağı ses tak tuk seslerdir. O yüzden ilk baktığım yer burası. Diğer vereceğim bir detay, ipimizi takarken birçok hanımda şunu görüyorum. Şurayı da kullanıyorlar. Yani ip buradan geliyor, şu arkadan geçiyor, buradan dolanıyor, ondan sonra aşağıya iniyor. Bakın normal ip takarken kesinlikle bunu kullanmıyoruz. Bunu sadece mekiğimize, masuramıza ip sarmak istediğimiz zaman kullanıyoruz. Yani şuradan ipi getiriyoruz, buradan geçiriyoruz ve buraya geliyoruz, masuramıza ip sarıyoruz. Ama normal ip takarken kesinlikle bunu kullanmıyoruz. Buradan geçiriyoruz, aşağı iniyoruz, çıkıyoruz. Horozumuzdan geçirip tekrar aşağı gelip buradaki çentikten geçirdikten sonra iğnemizi takıyoruz. Bu iki detay çok önemli. Lütfen dikkat edelim.